Elma sirkesi. Elma sirkesiyle tavuklarımızın iç parazitlerini e, yok edebiliriz. Boğazdaki hırıltılarını giderebiliriz. Ve aynı zamanda e, yine doğal bir yöntem olarak ben tavukların üzerine de bunlardan sıkıyorum. Hem tüyleri daha parlak görünüyor, hem de dış parazitlere karşı yine doğal bir yöntem olarak elma sirkesini kullanıyorum. Diğer kimyasalları kullanmak istemiyorum. Dedik ya her şeyimiz organik olacak diye, organik abimiz. Bu da organik bir yöntem. yirmi litrelik bir bidonumuza yaklaşık iki yüz miligram elma sirkesi koydum. Fazla koymayın. Fazla koyduğunuz zaman tadı biraz daha keskin oluyor. Gördüğünüz gibi sirkeli suyu tavuklar gayet güzel, rahat bir şekilde böyle içiyorlar arkadaşlar. Elma sirkesi kullanıyorum dediğim gibi. İç dış parazitler için, kümesin dezenfektesi için de kullanabilirsiniz. Kanatlarının altına akşamları ikişer üçer fıs yaparsanız bitlerine de iyi gelir. Doğal bir yöntem. Kimyasallardan uzak duralım. İsmimize yakışır bir şekilde her şeyin organik olmasına dikkat ediyoruz. Dedik ya, doğal olan her şey güzeldir. Güzel olan her şey de doğaldır arkadaşlar. Bugünlük Organik abinizin tavsiyesi elma sirkesi. Tavuklarda elma sirkesi tavsiyemdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Lütfen videomu izledikten sonra beğendiyseniz beğen tuşuna basarak abone olursanız bizim için iyi olur. Teşekkür ederim.